Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bu serinin ikinci bölümü. Diğeri bir saat on bir saniyeydi. Arkadaşlar neyse. Bu serinin adı alışveriş yapıyoruz ve harika bir alışveriş. Biraz fazla bağırdım. Ya nerede A V M ya? Biliyorum da A V M nerede. A V M neredeydi?
A V M sanki yok diyor.
Var. B, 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 B. Heh, buldum. Ama başka bir A V M daha var arkadaşlar. Nam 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 nam. Tövbe estağfurullah, hiç mi A V M? Ay ben size A V M'nize tüküreyim.
A V M yerine kulübeye gelmişsin.
No, A V M gibi ama alışveriş merkezi de var. Arkadaşlar bir şey değil. Korkmayın. Zaten siz benim, siz benim takipçilerimsiniz.
Ha vallahi korkmayın.
Siz hiçbir şeyden korkmazsınız.
Sadece Allah'tan korkun.
Bunu en alta koyacağım. Ne diye sorarsanız sormayın.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Eskiden ablam e, köpekten korkuyordu.
Sus! Kimseye söyleme onu bir daha. Ya!
Niye söylediğimi mi düşünüyorsun?
Nasıl kusuruyor? Tamam, bizim tam ailemize yeter. Yalan. Harika. Bakın arkadaşlar şimdi paket yapacağım. Bunu. Ha. Yap. Yap. Tamam. Nasıl yapacağım?
Biraz gidin.
Tamam.
Araba gelme ben hani haske benim araba sor.
Nasıl yapacağım? Ha. Ben bunu koydum ya. İşte şöyle.
Molota. Ha, o zaman ben molota çok sarıydım.
Hı.
Ha, tamam.